Herkese merhabalar. Sizlerden gelen yoğun istek üzerine infertilite nedir? İnfertilite tedavileri nelerdir? İnfertilite nedenleri nelerdir? Kısa bilgilendirme videoları çekmeye karar verdim. Bugünkü videomuzda infertilite hakkında kısa bilgilendirmeler yapacağım. İnfertilite nedenlerinden bahsedeceğim ve kısaca da infertilite tedavilerinden bahsedeceğim. İnfertilite, çiftlerin korunmasız ilişkiye girmelerine rağmen bir yıllık süre içerisinde gebelik elde edememeleri durumudur. İnfertilite nedenleri nelerdir diye baktığımızda 3 ana başlıkta toplanmakta bu nedenler. Bunlardan birincisi kadına ait nedenler, ikincisi erkeğe ait nedenler, üçüncüsü ise hiçbir şekilde açıklanamayan nedenler olmak üzere 3 ana grupta toplayabiliriz. Kadına ait infertilite nedenlerine baktığımızda ovulatuar bozukluklar dediğimiz yumurtlama problemlerini sık görmekteyiz. Bu başlık altında karşımızda çıkan en çok grup, en büyük grup polikistik over sendromlu hastalarımız. Bunun dışında azalmış over cevabı, tüpleri bozan bazı patolojiler nelerdir bunlar diye baktığımızda endometriozis olabilir, pelvik inflamatuar hastalıklar olabilir. Bunun gibi bir takım nedenler kadın infertilitesinin ana sebepleridir. Erkek infertilitesinin sebepleri neler diye baktığımızda sperm parametrelerini etkileyen bir takım patolojiler. Bunlar varikosel olabilir, hidrosel olabilir ya da sperm sayısını direkt etkileyen bir takım genetik hastalıklar olabilir. Peki diğer grup nedir diye baktığımızda ise rutin infertilite araştırmalarında herhangi bir tespit edilemeyen çiftlerdeki açıklanamayan infertilite nedenleri bizim için önemli bir nedendir. Burada kısaca da infertilite tedavilerinden bahsetmek istiyorum. İnfertilite tedavileri ovülasyon indüksiyonu dediğimiz yumurtlatma tedavileriyle başlar. Bunun dışında ikinci basamak olan aşılama tedavileri ve en son basamak olan tüp bebek tedavileri başlıca infertilite tedavileri için uygulanan tedavi yöntemleridir. Yumurtlama tedavileri dediğimiz grupta bir takım ilaçlar bayanların yumurtlamasını sağlamak amacıyla kullanılmakta. Bunlar arasında ağızdan kullanılan bazı haplar, bunun yanında bazı iğne şeklinde uyguladığımız hormonal ilaçlar yumurtlatma tedavilerinin temelini oluşturmaktadır.
Aşılama tedavilerine geldiğimizde ise biraz önce bahsettiğimiz yumurtlatma tedavilerine ek olarak yumurtlatma tedavisi uygulanıp erkekten alınan spermlerin çeşitli laboratuvar işlemlerinden geçirilmesi sonrasında anne rahmine verilmesi ve gebelik elde edilmesi işlemidir. Tüp bebek tedavileri nedir diye baktığımızda ise tüp bebek tedavisi yumurta ve spermin vücut dışında birleştirilerek döllenmenin sağlanması ve sonrasında embriyonun elde edilerek anne rahmine yerleştirilip gebelik elde edilmesi işlemidir. Bir sonraki videolarımızda daha detaylı olarak tüp bebek tedavileri ve tüp bebeğin başarı oranları, tüp bebek tedavisi sırasında karşılaşılabilecek olumsuz sonuçlar ve diğer merak ettiklerinizi detaylı olarak bahsedeceğim. Videonun altına istekte bulunursanız bir sonraki çekimlerimizi o yönde gerçekleştireceğiz. Şimdiden herkese sağlıcaklı günler diliyorum.